Sayın seyirciler, Akdeniz Üniversitesi'nden açıklama var. Ömer Özkan'ın açıklamalarını ekranlarınıza getiriyoruz.
Ağzını istediği gibi kullanabiliyor mu şu anda?
Tabii dudakları sadece yapısal olarak var ama hareketleri bahsettiğim gibi 3. aydan önce başlamaz. 6. aydan sonra daha rahat artık ağzını kapatabilir, üfleyebilir. Onlar çok önemli.
Hı hı. Özellikle tüm kamuoyunun beklediği bir şey var. O da Uğur ne zaman kamuoyunun önüne çıkabilecek? Tüm basın mensuplarının da beklediği.
Ya, bilimsel olarak bekletiyoruz. O hiçbir nedenimiz yok.
Hı hı.
Birinci ayı dolar dolmaz inşallah eğer bir aksilik olmazsa çıkarız.
Hı hı. Peki ondan sonra Uğur gün...
Gibi yine aynı hayatının olacağını eminim. Ama buradan tek bir şey demek istiyorum.
Hı hı.
Nakli bağışlayan aileye teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Allah razı olsun diyorum. Hastaneden ilk çıktığımda kendilerini müsait olduğunda ilk kendilerinin yanına varmayı istiyorum.
Hı hı.
Aileyle tanışmak istiyorum.
Onlar da bunu çok istiyorlar. Ne demek istersin onlara burada?
Evet, doğru. Bu şu anda buradan demek istediğim bir an önce iyi olup kendilerini görmek istiyorum.
Operasyon öncesinden beri Uğur'la zaman zaman görüştük. Uğur'un doğrusu bu süreçte zaten hazırlıklıydı. Öncesinde de hazırlıklıydı. Sonrasında da iyi gitti. Uğur'a doğrusu hani psikiyatrik bir destek vermedik. Hatta psikolojik bir destek de vermedik. Sadece yanında olup hani psikiyatrik bir problem olmasın diye yanında olduk.
O kadar hazır mı? Hı hı.
Bundan sonra da öyle olacak.
Hı hı.
Halihazırda da şu anda da herhangi bir psikiyatrik problemi yok, onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Yalnız yeni hayatına alışması açısından biz yanında olacağız.
Hı hı.
Yer yer kendi problemleri varsa bunları konuşacağız.
Hı hı.
İyi gidiyor yani şu an için.
Yanında destek olarak her zaman için varız diyoruz.
Evet. Evet.
Biz Uğur'un bu değişimini gözle yani çok yakından takip ettik. Bu çok mutlu etti bizi. Öncesinde ve sonrasında hakikaten farklı bir hayat bekliyor onu. İnşallah uğur getirir yeni hayatı ona.
Hı hı. Adını. Hı hı.
Tabii bundaki en büyük pay verici ailenin.
Hı hı.
Onlara çok teşekkür ediyoruz. Ellerine, gönüllerine sağlık. Bundan önce aldığımız verilerde de hem kendi organ nakil merkezimizden hem diğer merkezlerden hakikaten insanların çok gönülleriyle organlarını bağışladığını gördük.
Hı hı.
Eskiden insanlar uzuvlarını bağışlamakta çok sakınca görüyorlardı.
Zor. Evet, kararlı.
Onda bile artık yüzümüzü bile vereceğiz ama yeter ki sizin ellerinizden olsun gibi çok güzel beyanları da oldu hastaların ve halkımızın. Tabii çok mutlu ediyor bizi. İnşallah Türkiye'ye bu anlamda da bir katkımız olmuş olur.
Uğur, ilk yapacağın ne olacak dışarıya ilk çıktığında, günlük hayatına ilk geçtiğinde ne yapmak istiyorsun?
Şu anda düşüncem ilk önce annem ameliyat olacak. Gidip ona bir daha iyi olmasını, destek iyi olmasını söyleyeceğim. Ondan sonra geri dönüşümde Nakili bağışlayan aileyi göreceğim.
Hı hı.
Ondan sonra işte aileni, bütün aileni yana gideceğim. Ne bileyim, hepsini yana gidip merhabalaşacağım, tokalaşacağım.
Hı hı.
Köyüme gideceğim.
Sokakta köyüne gideceksin.
Evet.
Artık sokakta rahatça dolaşabileceksin.
Yani
Çocuklar sana artık eskisi gibi bakmayacaklar.
eskiden baktıklarında da zaten annesiyle babasıyla oluyordu. Sadece beni gördüğünde ne bileyim artık tepki veriyordu. Anne baba diyordu. Ama ben yine de aldırmıyordum. Çünkü nasıl olursam olayım ben bu hayatta yaşıyorum çünkü.
Hı hı. Kendine geleceksin.
Bak ver.